Of of. Kömür gibi yanıyorum of of. Ayı gibi <laughs> seviyorum. Yanlış bilinen şarkılar. Bir Barta Kulesi üstünde. <laughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Ben Can.
Konuğum Kerimcan Duygu.
Kanka ben Cansu demiyorsun ya.
<laughs> Ben Cansu demiyor muyum?
Sanki ben... Hayır.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Cansu. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bizi bilen biliyor. O yüzden söylemiyorum her seferinde.
<laughs>
Bugün sushi yaptık. Keşke yapmasaydık.
Keşke.
<laughs> O kadar çok yorucu, yani gerçekten emeğini hak ediyor. O kadar çok yorucuydu ki emeğini hak ediyor sonuna kadar.
Evet.
Dışarıda ödediğimiz paralar çok fazla geliyor ama gerçekten yorucu ve el sanatı gerektiren bir yemek. Noodle da yaptık. Böyle susamlı musamlı şekilde şukullu bir şeyler. Şöyle soya sosu ve zencefil turşusu falan da vardı. Böyle yengeç mengeç bir şeyler böyle falan. Şöyle heh. Ay gerçekten çok iyi kırdım. Bu aparatı nasıl takacağım? Ay çok güzel bu.
Yani farklı şekillerinin farklı olmasının nedeni bıçağımızın kesmemiş olması.
Şöyle de aslında bir tozu geldi. Duygu onu katı hale getirdi. Önce şunu şöyle yapayım, eriteyim yemeden önce.
Hayır, çok fazla o.
Çok mu fazla?
Saçmalama.
Yo.
Tabii ki de çok fazla.
Geçen dışarıdan söylediğimizde böyle yedim.
İnanmıyorum sana.
Vallahi hepsini erittim içinde.
Acı olmadı mı?
Yo.
Allah Allah. Çok bana göre değil sushi.
Arkadaşlar ben tadına baktım bu arada. Tescillendi, onaylandı. Çok güzel tadısı. Öncelikle size bir sushi <laughs> anımı anlatmak istiyorum. Duygu'yla sushi yemeye gitmiştik. Dünyanın en korkunç sushisini yedik. Bize dediler ki işte çok mükemmel. Başlıyorum bu arada.
Hı? Ne yaptın ya?
Sen devam et. Bu yediğim yengeçliği de çok güzel. Şimdi şöyle biz şey yaptık Duygu'yla. Dediler ki bize çok güzel bir tane sushici var. Oraya gidin dediler. Zencefil turşusu yiyorum. Neyse gittik. Oo.
Ay. <laughs>
Çok acı. Ah! Arkadaşlar gittik oraya. Dediler ki mükemmel sushici falan filan. Bir söyledik. Yani ben hayatımda bu kadar kötü sushi yemedim. Hatta ben sushi'ye karşı çok önyargılıydım. Sushi'ye karşı çok önyargılıydım. Ondan sonra eve söyletmiştik. Orada işte bayıldım tadına. Dedim ki yani gerçekten demek ki biz o gün hani düzgün bir sushi yememişiz. Yani şu evde yaptığımız sushi bile ondan bir kat daha iyi bence.
Sonra hayata küstüm. Balığın kokusuna bile tahammül edemiyorum. Ama Cansu yine yiyor. Ben yiyemiyorum. Şu an yaptık ama ben yiyemem.
Ben balık sevmiyorum bu arada.
Ama böyle içinde bir sürü şey var ya. Bir de baskın tatlar var. O yüzden balık bozmuyor ve ben ton balıklı genelde zaten yiyorum. Ve ton balıklı çok güzel. Ben ton balığını da normalde seviyorum.
Şey yakışmış mı burger sos?
İşte burger sosla susam döktük. Mükemmel ya. Burger sos benim favorim oldu ya. Böyle bir şey olamaz. Duygu yutkundu beni izlerken. Duygu'nun en sevdiği konu. Bana en zorbalık yaptığı zamanlar. Çocukluk anılarımı anlatıyoruz arkadaşlar. Duygu'nun dilinden dinleyin bir de. Beni bir de Duygu'dan dinleyin.
Hayır, sen anlatacaksın.
<laughs> Duygu da zorbalık yaptığı yerleri anlatsın o zaman.
Zorbalık mı değil mi anlatayım sana.
Mesela aklındaki en çarpıcı taraf hangisi? En akılda kalıcı olan.
Aşkım ben sana zorbalık yapmışsam senin hatırlaman lazım. Ben zorbalık yaptım. He, en komik şey yani benim zorbalık değil ama çirkindi yani.
Şöyle oldu.
Ben eskiden Cansu'yu hiç sevmezdim. Yani kardeşim ama hiç sevmezdim. O kadar çirkindi ki.
Kötü birisi.
Kötü değilim. Bu çirkin böyle yüzü bembeyaz falan kıvırcık, dudaklarını kontrol edemiyordu eskiden. Büyük ya dudakları.
Benim dudaklarım silikon mu diye soruyorlar bu arada. Silikon falan değil dudaklarım. Dudaklarımı gerçekten kontrol edemiyordum. Yani şöyle duruyordum.
Evet, ben gıcık oluyorum ona.
Bir de küçükken daha da böyle Duygu da bundan çok gıcık alırdı. Sürekli bunu eleştirip dururdu. Ben çok zorbalık yaptım.
Senin sınıfındakiler çok güzel. <laughs> Sen niye bu kadar çirkinsin? <laughs> Gerçekten hatırlıyorum. Üzüldüm şu an ama çirkindin yani. Şimdi inkar edemem. Zaten şimdi güzelleşti ama. Yani.
Allah razı olsun. Yani güzelleşmesem demek ki beni sevmeyecek. Bir de bir tek Duygu'dan değil, herkesten yediğim bir zorbalık. Özellikle aşağılık <laughs> kuzenimden yediğim bir zorbalık. Kulaklarım kepçe olduğu için de benimle çok dalga geçtiler.
Yani kepçe değil ama biraz bir kulağı daha böyle aşağı.
Kepçe.
<laughs> Uzaylı Zekiye'ye benziyordu işte.
Çocuğuz. Zaten kıvırcık saçları hiçbir şekilde şekil almıyor. Hep buralardan kıvır kıvır. Topluyoruz saçları koyun gibi. Saçlarım gerçekten koyun gibiydi.
Evet, kıvır kıvır.
Kıvır kıvırdı saçlarım. Evde kepçelerim bayağı belli oluyordu yani. Makyaj falan da yapmıyorum <laughs> tabii, küçüğüm yani. Gerçekten çok korkunç çocukluk şeyim vardı. Ama bebekliğim çok tatlıymış ya.
Hayır, o da çirkin.
İğrenç bir insansın.
<laughs> Ya bilmiyorum, uzaylı yani değişik bir suratın vardı küçükken ya. Bilmiyorum, gıcık oluyordum ben sana. <laughs> Deniz'e de aynı şey yaptım yani. Hala da şey yapıyorum.
Tanrım kötü kullarını sen.
Deniz de çirkindi. Böyle esmer, değişik bir şey çıktı.
Onu da sen girmişsin. Ben böyle bir şey düşünmedim.
<laughs> Sen ciddi misin? <laughs> Ben çok üzülmüştüm.
Ben çok mutlu olmuştum doğduğu zaman.
Ben üzülmüştüm çirkin de olduğu için.
Ama gerçekten biraz çirkindi.
Sushi normalde şu kadar olması gerekiyorsa genişliği Duygu bu kadar yapmış. Ağzıma soğumaya çalışıyorum.
Cansu.
<laughs> Bitiriyorum arkadaşlar.
İlk defa yaptım yani. Ne yapabilirim?
Ama çok lezzetli olmuş. Bir daha yemeyeceğim. <laughs> Gerçekten sushi dışarıda yenilmeli.
Ama ya ben şey görmüştüm. Bunun içine neydi onun adı? Krem peynir falan koyuluyor işte bir şeyler ama biz hiçbir şey koymadık yani.
Küçükken biz gerçekten hiç yerimizde durmazdık. Yani bizim evimizin önü vardı. Herkes evinin önünde oynardı.
Müstakil evdi yani. Şey.
Yani aile apartmanı gibi düşünün.
Aynen. İki katlı.
Altımızda dedemler, yanımızda amcamlar falan böyle bir apartmanda oturuyoruz. Ya apartman bile değil aslında.
Müstakil.
Aşağıda oynuyoruz falan, nenem <laughs> sürekli olarak böyle şey yapardı. Hep gidin kendi evimizin önünde oynayın falan. <laughs> Kendi evimizin önündeyiz zaten yani. Kendilerinin evi aşağıda olduğu için dolayısıyla kendilerinin evinin önü oluyor ama bizim evimizin önünde oluyor aynı zamanda. Sürekli biz şeye giderdik kimseyi rahatsız etmemek için. Daha doğrusu annem götürürdü. Bizim karşımızda eski bir havaalanı vardı. Oraya artık tabii okul üniversite yaptılar.
Üniversite.
İskenderun Teknik Üniversitesi değil mi?
Evet.
Yaptılar. O zamanlar işte oynardık falan oralara gidip Aslan Kral diye bir tane çizgi film vardı. Hep onu canlandırırdık. Biz kendimizi işte aslan zannederdik. Sevmediğimiz komşu çocukları sırtlan olurdu falan, onları döverdik. Çok <laughs> biz de zorbalık yapmışız bu arada.
Ama onları dövmek için zaten harbiden senin zorbalıkların da var. Ha Cansu, bence benim zorbalıklarımı anlatayım ya. Ben kızlara o kadar, yani kız kardeşlerimi o kadar seviyorum ki onlara zarar veren herkese zarar vermeye çalışıyorum küçükken.
Bir kere Özlem'i dövdüler. Duygu da gitti. Biz tam mesela dövmeye gidiyoruz. Hemen şeye kaçıyorlar. Evlerine kaçıyorlar.
Evlerine.
Biz bir türlü bunları yakalayamadık. Deli gibi hızlı koşuyorlar. Çok zayıflardı. Şu kadarcıklardı. Deli gibi koşarlardı, yetişemezdik bunlara. Sonra Duygu çok korkunç bir fikirle.
Oyuna da açlar aynı zamanda.
Aynı zamanda da bizimle oyun oynamak istiyorlar ama arkadaşlar yok çünkü.
Biz de almıyoruz.
Ama sonra bir şekilde şeye bağlanıyor. Yanlış hareketler yapıyorlar. Böyle yaramazlık yapıyorlar. Vurmaya, şiddete meyilli çocuklar yani. Duygu da gitti bunların zaafını kullanarak bir plan yaptı. Dedi ki gelin dama oyun oynayalım. Onlar da çok mutlu oldular. Tabii ki de bunlar yani küçükken olan şeyler. Onlar da çok dövdüler bizi bu arada. Çok taş attılar falan kafamıza, bir yerlerimize çok şey yaptılar yani. Neyse işte bunları biz çıkardık yukarıya. Bunlar ne kadar mutlular. Bizi davet ettiler, yaşasın oynuyoruz falan filan. <laughs> Sonrasını sen anlat.
Ama Cansu falan eskiden kızıyor. Niye bunları çağırdın işte biz bunlarla oynamak istemiyoruz. Bunlar bize zarar veriyor falan. Ben bunlara planımı da söylemedim bozmasınlar diye.
Manyak.
Ondan sonra dama çağırdım.
Vatanım sensin Cevdet sabırı.
<laughs> Öğretmencilik oynayalım dedik.
Kızlara aldım. Her yaramazlıklarında eline bir tane vuruyorum. Her yaramazlıklarında hiç böyle hepsinin acısını aldım, <laughs> dövdüm, gönderdim. <laughs>
Şaka ve oyun adı altında resmen kızları dövdü ya.
Hepsini.
İşte şeylerin, aslanların, kedilerin elleri falan böyle oluyor ya. Biz de böyle yürürdük falan. Allah'ım rezalet.
Sülalece
Sizin oralarda oluyor muydu bilmiyorum ama bizim orada konser falan oldu. Onur Akın falan gelmişti hatırlıyorum. En sevdiğimiz şarkısı da Çam Kolonyası.
çam kolonyası.
Annem bize hep teyipte dinletirdi böyle şeyleri.
Baba.
Anne de baba da ikisi de.
Baba. Sadece baba. Baba Onur Akın'ı çok seviyor.
Yani <laughs> hangisi dinletiyordu vallahi hatırlamıyorum ama dinlediğimizi hatırlıyorum. Annem Cansever, Yıldız Tilbe falan dinlerdi, Sezen Aksu. Aynı zamanda Onur Akın şarkılarıyla falan büyüdük yani.
Sonra ben arabesk rap falan. Bozuldu.
İşte sürme falan çekmeye başladık. Allah kahretmesin o sürmeleri ya. O mavi sürmeleri hatırlıyor musun?
İğrenç. Ben aşırı ergen.
Duygu saçan jölelerdi falan.
Ay.
Duygu ağır ergenlik yaşadı. Bu Asi Style'a Tripkolik.
Evet.
İşte saçlarını jöleleme, mavi, yeşil göz kalemleri, perçem.
Perçem. Emot gibi değil.
Ama yani dibine kadar yaşadı. Bunu bize de yaşattı.
Arabesk rap.
Hala hatırlıyorum. Buralar hep sen gibi kokuyor. Max Club vardı hatırlarsanız eğer arkadaşlar aranızda. Belki de büyükler <laughs> vardır bilmiyorum. Aşırı doydum ya. 2 tane, 3 tane falan yaptın değil mi?
3 tane yaptım.
3 tane. Şuna bakar mısın? İçi pirinç dolu ya. Şuraya bakın, normalde birazcık bir şey çember pirinç. İşte yeşillik falan olması gerekiyor. Yeşillik yok.
Bir rol.
Sadece pirinç koymuş yani.
Bu bir rol ben.
Normalde olması gereken şu ki bunun da yine pirinci bol.
<laughs>
Ama Duygu'nun kestiği genelde bunlar. Ben bunları yedim yani.
Gerçekten kaba bir insansın. Elime sağlık demen lazımdı çünkü.
Arkadaşlar çok yedim, aşırı doydum. Keşke bu tadı siz de alabilseydiniz. Herkesin evinde burger sosu mutlaka olmalı. O kadar güzel bir sos ki. O kadar güzel bir sos. Yani pilav zaten sağlıksız bir karbonhidrat değil sonuç olarak.
Yani ama sen bu kadar yemiyorsun onu.
Biz doyduk, Allah artırsın sofrayı.
Cansu kaldırsın.
Yani bana o kadar zorbalık yaptıktan sonra bir de ben mi kaldıracağım?
<laughs> Evet.
Ay bir tane şey var ya, burada söylesem onu bilemedim.
Kim?
YouTuber var. Erkek kardeşiyle birlikte bir çekim yapıyorlar. Kim daha çirkin falan. Çocukluğunda kim daha çirkindi? Ya iyi mi ya, saçmalama ya deyip falan böyle birbirlerine kahve içiyorlar. Hangisi daha çirkinse. Sanki onlar gibi hissettim <laughs> kendimi bir an. Bilmem böyle yapıyorlar. Kimin Türkçesi daha kötü? Falan. Kardeşi böyle yapıyor. Ya hayır ya ne alakası var yapıyor falan, kahve içmeye başlıyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun. Yorumları bekliyorum. Beğenileri de bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni de sevdiğinizi çok iyi biliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.